Hem öyle hem de tabii bir olay olduğu zaman tabii ki bu gerilla tipi savaşta küçük gruplar vur kaç şeklinde eylemler düzenliyor. De bu kaçan hep de haberlere yansıdığı gibi grupların takibinde bu e, helikopterler kritik. Ayrıca hava indirme yani e, takip edip oraya işte bir özel kuvvetler e, birliğinin indirilmesi de yine helikopter aracılığı yapar. Yani bu çabuk reaksiyonun e, Ortadan kaldıracak bir özellik böyle bir e, hava savunma sistemine omuzdan havaya hava savunma sistemine PKK'nın sahip olması. Burada tabii Kadir Gürsel'in de benim ardımdan sorduğu gibi bu silahtan kaç tane PKK'nın elinde olduğu bir önemli soru. Kaç tane olduğunun ötesinde arkası gelir mi? Yani bu devamlı bir sevkiyat, birisi bunu tedarik ediyor PKK'ya da bu tedariğin arkası gelecek mi? Bu bir başka soru. PKK bunu nereden buldu? Bu e, hem doğru hem yanlış var. Doğru şu, evet Orta Doğu'da her türlü silah ele, ele geçirilebilir veyahut satın alınabilir diyor. Doğru ama bu omuzdan havaya atılan füzeler de o kadar kolay bulunan şeyler değil. Suriye'de de bugüne kadar belki iki belki üç tane bunun örneğine rastladık. Suriye Hava Kuvvetleri'ne ait iki uçak benim bildiğim örnekte düşürülmüştü direnişçiler tarafından. Örneğin Irak'ta o kadar uzun süre benim de görev yaptığım Bağdat'ta 2003-2006 döneminde bir iç savaş yaşandı. Şii milislerin İran tarafından desteklendiği biliniyordu. Onlara da ev yapımı el yapımı patlayıcı desteğini en azından teknolojik olarak İran'dan geldiği biliniyordu. Bunun üzerine Amerikalılar farklı zırhlandırmaya gitmişlerdi ki şimdi biz de Güneydoğu'da kendi araçlarımızı farklı şekilde zırhlandırmaya başladık. Ee, ama hiçbir zaman bir Amerikan helikopterinin omuzdan havaya atılan e, füzeyle düşürüldüğünü görmedik. Yani bunlar sivil havacılığa yönelik özellikle tehdit teşkil ettiği için kullanımı çok üzerinde düşünülerek yapılan veya tedari şeyler. Dolayısıyla hemen işte Rusya bunu sağlamıştır demek kolaycılık ama sağlamış da olabilir. Zira o Rus uçağının düşürülmesinin tırnak içinde revanşının alınacağını kapalı veya açık pek çok kere dillendirdi Ruslar.